Bana bak lan, anasını siktiğimin tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan, yarrağımın kafası sana ne lan? Kafam dağıtmış oluyor, tamam mı? Amınıza korum. Bilgisayarını siktiğime. Orospu çocuğu.
Oğlum bak. Senin ananı avradını sikerim, tamam çocuk. Sen ne artık senin amına kolum var ya, bu kameraya var ya, senin ananın amına var ya yüz bin defa sokar çıkartırım, sokar çıkartırım. Artık nenem var ya anan.
Lan oğlum yarrağımın kafası seni adam oğlum, sikerim hepinizi ha, amınıza koduklarım.
Ah çekmekten utanır ha.
Amını siktiğime bak. Var ya, yiyorsa anonim olma, niye anonim oluyorsun? Ananı yuduyum, ananı amını yuduyum ha? Niye anonim oluyorsun? Ha, almada şunu amına nasıl sokayım? Ver gitti ama.